İsveç'te organize suç çetelerinin aralarındaki kanlı çatışmalar yeni boyuta ulaştı. Silahlı veya bombalı saldırılar artarken olaylara karışanlarda yaşın da giderek düştüğü ve daha fazla masum insanın zarar gördüğü bildiriliyor. Çoğunlukla uyuşturucu piyasası ve piyasayı bölüşememe nedeniyle yaşanan kanlı çatışmalar halk içindeki endişeyi ve korkuyu da arttırıyor. Son olarak önceki gün Stockholm'da birkaç saat içinde söz konusu gruplar arasında en az 5 olay meydana geldiği ve bu olaylarda bir kişinin öldüğü bildirildi. Başbakan Ulf Kristersson, ülkede yayın yapan televizyona verdiği söyleşide çetelerin işlediği suçlar tırmanıyor diyerek söz konusu çete üyelerini aşırı şiddet potansiyeli taşıyan bireyler olarak nitelendirdi. Kristersson, bu kişilerin intikam veya statü yüzünden başka insanların güvenliğini ve özgürlüğünü hiçe saydıklarına dikkat çekti. Noel döneminin başladığı Aralık ayı sonundan bu yana Stockholm ve civarında silahlı çatışmaların ve patlayıcı maddelerle gerçekleştirilen saldırılar artmış durumda. Emniyet güçlerinin verilerine göre sadece o bölgede söz konusu zaman diliminde yaşanan olay sayısı 20'yi aştı. Adalet Bakanı son dönemde çeteleri terörist olarak nitelendiriyor. Artan şiddet üzerinden tüm ülkeden Stockholm ve çevresinde emniyet güçlerine destek vermek amacıyla 190 polisin bölgeye gönderildiği aktarılıyor. Adalet Bakanı söz konusu organize suç çeteleriyle mücadelede polisin çeteleri dinleme faaliyetlerini genişletmeyi planladığı aktarılıyor. Bir televizyon kanalı ve gazetelerin haberlerine göre Sundsvall'da gücü elinde tutan kişi 24 yaşında bir çete lideri. Onunla Türkiye'de yaşadığı belirtilen 36 yaşındaki diğer bir çete lideri arasında güç çekişmesi var ve medyanın ulaştığı bilgiye göre Türkiye'de olan kişi Sundsvall'da kontrolü ele geçirmeye çalışıyor. Bu amaçla her iki tarafın karşılıklı saldırılarda bulunduğu belirtiliyor. İsveç polisi konuyla ilgili açıklamasında durumun çok ciddi olduğunu ve şimdiye dek ülkede bu derece bir olay yaşanmadığını aktardı. Organize suç çeteleri alanında İsveç'te önemli bir isim olan güvenlik uzmanı bu durumun ciddiyetinin altını çizerek mesele